Öncelikle bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olup içeriklerden anında haberdar olmak için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Kırmızı Oda yeni sezonda merakla bekleniyor. Binnur Kaya'nın başrolünü üstlendiği dizide bambaşka insanların hayat hikayelerine konuk oluyor, kendimizi sürükleyici hikayelerin ortasında buluyoruz. Fenomen dizinin ilk sezonuna birçok ünlü katıldı. Yeni sezon için sürpriz bir iddia var. İsmi uzun süredir Kurtlar Vadisi Kaos ile anılan Kenan İmirzalıoğlu iddiaları yalanlamıştı. Ünlü oyuncu uzun süreli projelerde bulunmak yerine kısa süreli projeleri tercih ettiğini söyledi. Kısa süreli bir proje olan Kırmızı Oda ile anılan Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal, Kırmızı Oda dizisinde Nihal karakterini canlandıran Esra Ronabar ile Alaçatı'da bir araya geldi. Bu buluşmada İmirzalıoğlu'nun Esra Ronabar'dan diziyle ilgili bilgi aldığı öğrenildi. Bu gelişme sonrası Kırmızı Oda sevenler bir hayli heyecanlandı ve yeni sezonu merakla beklemeye başladı. Diziyle ilgili yeni gelişmeler ve yayına gireceği tarih için videolarımızı izlemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, mutlu kalın.